Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda yine beşinci sınıf birinci ünite alt başlık doğal sayılar ve birinci videoyla hemen başlıyoruz. Şimdi doğal sayılarda ne yapacağız? Bu alt başlıkta üç videoda işleyeceğiz bu alt başlığı. Şimdi birinci videomuz, bu videomuzda büyük sayıları okumaya bakacağız. Onun için de sayı çeşitlerine bakacağız, büyük sayıları okumaya bakacağız, büyük sayıları yazmaya bakacağız. Sonra ikinci videoda sayı ve basamak değerine bakacağız. Üçüncü videoda örüntülere bakacağız. Çok güzel etkinliklerimiz var, sürprizlerimiz var. Kaçırmayın derim. Şimdi sayı çeşitlerine bir bakalım. Şimdi geçmeden önce Zeyzey'in rakam, sayı, basamak ve bölük videosunu e, izlemenizi öneririm. Çünkü bu konuyla çok çok bağlantılı. Hemen bakalım. Sayılar ne işe yarar? Ölçme sonuçlarını sayıları kullanarak ifade ederiz. Mesela kilomuzu, boyumuzu, iki şehir arasındaki mesafeyi, kişi sayısını, yani birçok şeyde biz sayıları kullanırız değil mi? Örnekler vermişiz şurada. Sayılar günlük hayatta çok çok kullandığımız şeyler. Peki bunun çeşitleri nasıldır? Şimdi öncelikle nasıl oluştular? Nasıl oluşuyorlar sayılar? Bir önceki videoda görmüştük. Rakamlar sayıları yazmak için kullanılırlar. Şimdi biz ne yapıyorduk? Hemen şöyle bir alayım şunu. Ee, rakamlar kaç taneydi? Sıfırla beraber on taneydi. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Biz bu şekilleri kullanarak, teker teker kullanarak sayıları e, ifade ediyorduk. Peki geldik doğal sayılara. Sıfırdan başlayan ve sonsuza kadar birer artarak devam eden sayılardır. Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Şimdi doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Dikkat edelim. O'dan aklımıza gelebilir. Sıfırdan başlıyor. Sayma sayıları birden başlayan ve sonsuza kadar birer artarak devam eden sayılardır. Şimdi bunlar birden başlıyor ve birer artarak devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bunlara sonsuza kadar gidiyor sayma sayıları. Peki hocam niye doğal sayılar sıfırdan başlıyor da sayma sayıları birden başlıyor? Şimdi yokluk matematikte ne ile ifade ediliyordu? Sıfırla ifade ediliyordu. Şimdi sayma sayıları da e, biz yokluğu, sıfırı sayamadığımız için o yüzden sayma sayılarında birden başlıyoruz. Aklımızı o şekilde kodlayabiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Çift doğal sayılar. Şimdi çift rakamlara bakmak istiyorum ilk önce ben. sıfır çift bir, e, çift bir rakamdır. Şimdi ikiden başlayalım. iki. Gördüğümüz gibi ikinin çifti var. bir, iki. dört.
dördün de çifti var. Bakın böyle bunlar çifti var böyle. Arkadaş bunlar takılıyorlar. altı. altının da çifti var. sekiz. Evet, sekiz rakamının da çifti var. Şimdi rakamlar sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunların çifti var gördüğümüz gibi karşılıklı arkadaşlar. Ve bunlar ikiye ayırmak istesem tam tamına ikiye ayrılabiliyorlar, değil mi? ikiye ayrılabiliyorlar. Bunlar çift rakamlar. İşte birler basamağında sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olan doğal sayılar çift doğal sayılardır. Yani biz birler basamağına bakıyoruz. Şimdi hocam neden biz birler basamağına bakıyoruz da niye onlar yüzler basamağına bakmıyoruz? Şimdi hemen bunu bir örnek üzerinde gösterelim. on iki diyelim mesela. on iki iki tane birlikten ve bir tane onluktan oluşuyor. Onluklar da şöyle, bu birliklerin on tane dizilmesiyle şöyle on tane oluyor. Şimdi onluklar adı üstünde on tane. Beşer beşer biz parçaladığımızda beşer beşer e, ayrılabiliyorlar. Çiftini bulabiliyorlar. Tam ayrılabiliyor. ikiye ayrılabiliyor. beş, beş daha on ayrılabiliyor. Bunda sıkıntı yok. E, yüzlüklere bakalım. Mesela yüzlükler de onlukların şöyle dizilmesiyle oluşmuyor muydu? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz diye şöyle e, gidiyor. E şimdi yüzlükler de elli, elli diye tam ikiye ayrılabilir mi? Şöyle ikiye elli, elli de elli diye ayırsam, şöyle ayırsam ne olacak? Ee, böyle çiftlerini bulabilecek. Bu da çift. E bu da çift, bu da çift. Bir sonraki de çift olacak. Binde ne olacak? O da ikiye ayrılacak. E çiftini, bunlar çiftini bulabiliyor. Bizim için önemli olan işte birler basamağı oluyor. Birler basamağında eğer çift rakamlar varsa bu doğal sayı çift bir doğal sayı. Eğer yoksa bu tek bir doğal sayı. Şimdi örnekler verelim biraz çift doğal sayılara. Mesela işte iki yüz kırk sekiz. Hemen iki tane yüzlük, bu zaten çift. dört, dört tane onluk, bunlar zaten çiftini buluyor, orada sıkıntı yok. Ama sekiz, sekiz de çiftini buluyor. Evet, çünkü sekiz de bir çift bir rakam. Burada sıkıntı yok. Mesela bin iki yüz kırk beş. Bunlar çiftini buluyor, sıkıntı yok. Son, yani son rakama, yani birler basamağına bakıyorum, beş. beş çift bir rakam değil. O yüzden bu çift bir doğal sayı değil. Gelelim tek doğal sayılara. Yani şunlara. Şimdi tek doğal sayılarda da yine birler basamağına bakıyoruz. Çünkü zaten az önce gördük. Binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı çiftini buluyor. Onlarda sıkıntı yok. Ama birler basamağına bakmamız lazım. Birler basamağında tek bir rakam olabilir. Mesela bir. Bir tek bir rakamdır. Değil mi? Adı üstünde tek. üç, iki çifti var bunun. üç geldiğinde üç yalnız kalıyor. Değil mi? Bir tanesi yalnız kalıyor. Çifti yok. Bakalım üç, beş, dört, beş. Bakın beş de beş rakamı da bir tektir. Tek bir sayı tek kalıyor şöyle. beş, altı, yedi. yedi de tek oldu.
Başka bunlar çiftini böyle buluyor güzel güzel. sekiz, dokuz. dokuz da gördüğümüz gibi tek kalıyor. Bunlar ikiye ayır, ayırabiliyor muyum? ikiye ayırdığımda bunu tam ayıramıyorum değil mi? Bunu tam bölemiyorum. O yüzden bunlar ayırıyor. Bu, kal, bu kalıyor değil mi? O zaman bu ne oluyor? ikiye ayrılamaz. Çift doğal sayılar ikiye tam bölünebiliyor ama tek doğal sayılar ikiye tam bölünemiyor. Birler basamağına bakıyoruz burada da. Hemen birkaç örnek verelim. on üç. Birler basamağında üç var. Tek bir rakam var. Bu tek bir doğal sayı. yirmi yedi. Bu zaten çift. Çiftini buluyor. Birler basamağına bakıyorum. yedi. yedi tek bir rakam. Bu da tek bir sayı. Ee, bin iki yüz sıfır diyelim. sıfır. sıfır neydi? Çift bir rakamdı. Birler basamağında çift rakam varsa ne oluyor? Çift bir doğal sayı oluyor. Tam ikiye ayrılabiliyor. Çünkü burada zaten yokluk var değil mi? E bunlar da zaten çift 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 çiftini bulabiliyor zaten. Bu da yokluğu ifade ediyor. Kimsede bir sıkıntı yok. Tek kalan yok. Bu yüzden ne oluyor? Bu çift bir doğal sayı oluyor. Tek doğal sayı olmuyor. Bu şekilde birler basamağına bakarak tek doğal sayıları ve çift doğal sayıları ayırt edebiliriz. Şimdi büyük sayıları okuyalım. TÜİK nokta gov nokta tr yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileriyle, internet adresi bu. otuz bir Aralık iki bin on bir itibariyle Türkiye nüfusu gördüğünüz bir sayı ve uzunca bir sayı. Şimdi ben bu sayıları nasıl okuyacağım? Uzun sayıları. Çok basit. Sadece iki kuralla bu işi hemen yapabilirsiniz. İki kural. Şimdi birinci kural bölük. Bölüğü belirleyeceğiz. İkinci kural zaten çok çok kolay. Bölük. İşimizi kolaylaştırmak için en sağdan başlayıp rakamları üçlü gruplara ayırırız. Hemen başlayayım. Şimdi matematikte sağ demek bu taraf oluyor. Sol demek şöyle oluyor. Her zaman şu taraf sağ, bu taraf solu gösteriyor. Biz zaten diğer konularda da bunu göreceğiz. Ayrıntısına bakacağız zaten. Bilin en sağ dediği zaman burası, sol dediği zaman şurayı alın. En sağ, en sona da bakabiliriz değil mi? Başlayıp rakamları üçlü gruba ayırayım. bir, iki, üç ayırdım. Üçlü gruba ayırdım. bir, iki, üç ayırdım. Şöyle noktayla da ayırabilirsiniz, boşlukla da ayırabilirsiniz. Fark etmez. Ayırdım. bir, iki. Şimdi en soldaki bölüğün üç basamağı dolmayabilir. Bazen bir, bazen iki basamak olarak kalabilir. Sıkıntı değil. Bu da ayrı bir grup olacak. Bu üçlü grupların her birine bölük denir. Bakın bölük denir. Peki bu bölüklerin isimleri var mı? Var tabii ki. Biz bölükleri zaten karıştırmamak için, sayıları rahat okumak için kullanıyoruz. Bölükler kendi içindeki en küçük basamağa göre isimlendirilir. Şimdi bu bir bölüktü. En sondan başladım değil mi? Yani en sağdan başlayıp böyle gidiyorum.
Ee, en küçük basamağa göre isimlendirilir. Şimdi bu bölüye bakayım. Bu üçlü gruba bir bakayım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler diye gidiyordu ya. Basamak buydu. Bakıyorum birler, onlar hangisi daha küçük? Birler basamağı daha küçük. Burada küçüğün sözü geçiyor. O yüzden biz buna ne diyoruz? Birler bölüğü diyoruz. Peki bu bölüğü geçtim. Geldim bu bölüğe. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. E hangisi en küçük? Tabii ki binler. Binler en küçük. O zaman bu bölüğün ismi binler bölüğü. Geçiyorum hemen diğer bölüğe. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Bakın milyonlara geçtim. Milyon mu büyük, on milyon mu büyük? E tabii on milyon daha büyük. Küçük olanın sözü geçiyor burada. Milyonun sözü geçiyor. Milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğü diyoruz. Bölüklerini belirledik. Bu kadar. Birinci kural buydu. Sondan başlayıp üçlü gruplara ayır. En baştaki bölük üç, üçlü olmayabilir. Üçü de olmayabilir. İki olabilir. Bazen bir basamak olabilir. Sıkıntı değil. Bu da ayrı bir bölüktür. Sonra en küçük basamağa göre bölükleri isimlendir. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Tamam. Birinci kuralı hallettik. Geldik son kuralımıza. Sonra en soldan, sol ne tarafta? Bu tarafta, yani en baştan. En baştan başlayarak önce sayı sonra bölük ismi okunur. Önce sayı sonra bölük. Önce sayı sonra bölük. Önce sayı, son bölük ismi okunmaz. Son bölüğü okumuyoruz. Neden mi? Birazdan geleceğiz ona. Şimdi birinci kuralımızı uygulayalım. Neydi birinci kuralım? En sağdan başlayıp üçlü gruba ayıracağım. bir, iki, üç. Ayırdım. Bir bölük oldu. bir, iki, üç. Ayırdım. Bir bölük oldu. bir, iki, üç. Ayırdım. Bir bölük oldu. Bölük isimlerini belirle. Birler bölüğü, binler bölüğü neydi? En küçük basamağa göre isimlendirilirdi. Sonra milyonlar bölüğü. Tamam. Şimdi önce sayı sonra bölük ismi okunur. Tamam. Hep üçlü sayıyı okuyacağım. Sonra bölük ismi. Üçlü sayıyı okuyacağım. Bölük ismi. Hep üçlü gruba göre. Hemen okuyayım. yetmiş dört. yetmiş dört milyon. Bakın milyon. Tamam. Şimdi bunu bitirdim. Geldim bu sayıyı okumaya. yedi yüz yirmi dört. İlk önce sayı okunuyordu. yedi yüz yirmi dört neydi hemen? bin. Bölük ismi bin. Bunu isterseniz ayrı yazalım. bin. Geçiyorum son bölüğe. İlk önce sayı okunuyor. Son bölük ismi okunmuyordu. iki yüz altmış dokuz. iki yüz altmış dokuz. Son bölük okunuyor muydu? Hayır. E niye okunmuyor hocam? E zaten biz bölükleri işimizi kolaylaştırmak için kullanıyoruz değil mi? E şimdi son bölük zaten e, biliyoruz son bölük olduğunu. Son bölüğü tekrar kullanmaya, bölük ismini kullanmaya gerek yok. Bir de şurada bir olsaydı, şimdi sayıyı okuduğumda yetmiş dört milyon yedi yüz yirmi dört bin iki yüz altmış bir bir. İki defa bir demiş olacaktım bölük ismini kullansaydım. E buna da gerek yok. O yüzden son bölük ismini okumuyoruz. Bu kadar. Birinci kural, ikinci kural. Bu kadar. Bu kadar basit. Hemen örneklerimize bakalım. Aşağıdaki sayıları okuyunuz ve beş rakamının hangi bölükte olduğunu gösteriniz diyor. Hemen biliyorum artık uzun sayıları çok kolay okuyabilirim. Çünkü sadece iki kuralla yapılıyor bu zaten. Sondan, yani en sağdan başlayıp üçlü gruplara ayırıyorum. bir, iki, üç ayırdım. bir, iki, üç ayırdım. bir, iki, üç ayırdım. Ne yapıyorum? Bölük isimlerini belirliyorum. En küçük basamağa göre bölük ismi belirlenir. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü belirledim. Birler bölüğü diyeyim. Binler bölüğü kısa yazıyorum. Milyonlar bölüğü. Tamam. Şimdi ne yapacağım? İkinci kuralım neydi? Sayı okuyacağım, bölük ismi. Sayı okuyacağım, bölük ismi. Sayı okuyacağım, bölük ismi. Bu kadar. elli altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin on. Son bölük ismi okunmuyordu. Bu kadar. Peki bana diyor ki beş rakamı hangi bölükte? Hangi bölükte? Milyonlar bölüğünde. beş rakamı milyonlar bölüğündedir. Bu kadar. Gelelim ikinci soruya. Ne diyor bize? Yine sayıyı okuyacağız. beş, beş rakamı hangi bölükteyse ona bakacağız. Hemen ne yapıyorum? Birinci kuralımı uyguluyorum. En sağdan, yani en sondan başlayıp üçlü gruplara ayırıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ayırdım. Bölükleri belirle. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. E, beş rakamı nerede? Birler bölüğünde. beş rakamı neredeymiş? Birler bölüğünde. Bu kadar. İki kuralla, disiplinle hemen büyük sayıları okuyabildik. İşte matematik böyle disiplinle kolay işler başarabiliyor. Büyük sayıları yazmak. Şimdi okumayı yaptık, yazma, yazmak da çok basit. Okumayı zaten biliyoruz. Artık iki kuralla uygulayabiliyoruz bunu. Şimdi bakalım. Yalnız burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bazı basamaklarda çokluk olmayabilir. Basamakları sıfır olan sayılar okunmaz. Okunmayan basamaklar sıfırdır. Matematikte yokluk sıfırdı. E sıfırı da biz okumuyoruz. yetmiş bin.
Şimdi yetmiş bin dediğine göre ben binler basamağına kadar gideceğim. Gideyim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyon, pardon gittim. Fazla gittim. Yüz binlere kadar gel, geleyim. Çünkü bin diyor. Altı basamak saydım değil mi? O zaman ben altı boşluk oluşturayım ki o boşluklar beynimde böyle bir çağrışım oluştursun. Hemen böyle bilgilerimi geri getirsin bana. O yüzden matematikte sembol ya da işte resim çizmek çok çok önemli. Çünkü beyninize o kodu yolluyorsunuz. O boşluğu doldurmak için bir kod yolluyorsunuz. Beyniniz kendini yoruyor onu bulabilmek için. altı tane basamak saydım. O zaman altı boşluk oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi ben kuralımı biliyorum. Büyük sayıları okurken ne yapıyordum? Sondan başlayıp üçer gruba ayırıyordum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. İster boşluk ister nokta kullanabiliriz, kullanabiliriz dedik. Şimdi ne yapacağım? Sayıyı okuyacağım. Baştan başlayıp okuyacağım. En baştan. yetmiş bin. Hmm. Şimdi e, yüzlük birler, onlar yüzlük şeklinde gidiyorduk değil mi? Üçerli grup. Buradan hiç yüzlüklerden bahsetmiş mi? Hiç bahsetmemiş. E, matematikte de yokluk neyle ifade ediliyordu? Sıfırla. E, ben zaten buraya yetmiş yazsam mesela, e, burada yokluk var. Bunu da sıfır yazmak zorunda kalacaktım. E, bu da yedi yüz olacaktı. yedi yüz olmaz, yetmiş demiş. E, zaten yüzlükten de bahsetmemiş. O zaman ben sıfır diyorum bahsetmediği şeye. yetmiş onluklardan bahsetmiş. Bir on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş demiş. O zaman ben onlar basamağını yedi yazıyorum. Birler basamağından birliklerden hiç bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. O zaman ben sıfır yazıyorum. Ne oldu? sıfır yetmiş. Zaten yokluk sıfır ne yapıyordu? Okunmuyordu. Sadece yetmiş okunuyor. yetmiş bin bitti. Diğer bölüye geçeceğim şimdi. sekiz diyor. Son bölük zaten okunmuyordu. E, yüzlüklerden hiç bahsetmemiş. O zaman yine sıfır yazacağım. Onluklardan bahsetmiş mi? I ı. sıfır yazacağım. Birliklerden bahsetmiş, sekiz demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar zaten birlikler. E, rakamlar yani. sekiz demiş. O zaman ben buraya sekiz yazacağım. Bu kadar. yetmiş bin sekiz. Sıfırları okumuyorum. Bu kadar. Büyük sayıları yazmak bu kadar. Boşluklar oluşturuyorsunuz. Sonra o boşlukları dolduruyorsunuz. Hemen bakalım. on iki milyon kırk sekiz bin yüz otuz üç. Bunu rakamla yazın diyor. Hemen milyonlara kadar bir gideyim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyon, yüz milyon. dokuz basamak gittim. O zaman ben dokuz tane boşluk oluşturacağım. Hemen beynime sinyalleri yolluyorum. Yollayayım. Şöyle siyah kullanayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane boşluk oluşturdum. Hemen kuralımı uyguluyordum. Ne yapıyordum? Sondan başlayıp üçer gruba ayırıyordum. bir, iki, üç. Bom. bir, iki, üç.
Evet. Oluşturdum. Şimdi baştan başlayıp okuyacağım. Hemen başlayayım. on iki milyon. Milyon neydi? Bölük ismiydi. Zaten milyon diye bir basamak yani bölükler dışında yoktu. Var da basamak var tabii ki de. Bölük olarak düşünüyoruz biz. Çünkü biz üçlü gruplara ayırıyorduk sayıları kolay okumak için. Yüzlükler var mı? Burada hiç bahsetmiş mi? on iki milyonda. I ı. O zaman sıfır. on. Ondan bahsetmiş. Onlar basamağından. bir. Bir tane onluk var. iki. Birliklerden bahsetmiş. iki demiş. iki. Ne oluyor? on iki milyon. Şimdi geçiyorum. Nereye? kırk sekiz bin diyor. kırk sekiz bin. Şimdi hiç yüzlüklerden bahsetmiş mi? Ee, Onluklardan bahsetmiş mi? Evet, kırk demiş. on, yirmi, otuz, kırk. Kaç tane? dört tane. on, yirmi, otuz, kırk. Demek dört tane varmış demek ki onluklardan. sekiz. Birliklerden sekiz tane varmış. Ne oluyor? kırk sekiz, sıfır, kırk sekiz, sıfır okumuyoruz. kırk sekiz bin. Zaten sıfır başa geldiğinde yokluğu ifade ediyor. Sayıdan sonra geldiğinde bir anlamı oluyor ama. Geçiyorum yüz otuz üç. Hmm. Son bölüye geçiyorum. Yüzlüklerden bahsetmiş mi? Evet, bir tane yüzlükten bahsetmiş. otuzdan bahsetmiş. on, yirmi, otuz. üç tane onluk var. Sonra birliklere de üç demiş. yüz otuz üç. Yani on iki milyon kırk sekiz bin yüz otuz üç olmuş. Bu kadar. İki kuralı uyguladığımızda, boşluk çizdiğimizde tamamdır işte bu iş. Hemen geçiyorum. bir milyon otuz üç. Hemen sayayım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyon, yüz milyonlara kadar gitmiş. Demek ki benim dokuz basamak çizmem lazım. Hemen dokuz basamağı çizeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çizdim. Şimdi bana diyor ki baş, e, ne yapacağım? Kuralımı uygulayacağım. İki kuraldı zaten. Birinci kural sondan başlayıp üçlü gruplara ayır. bir, iki, üç ayırdım. Ne kızıyorsun? bir, iki, üç ayırdım. bir, iki, üç ayırdım. Şimdi ne yapacağım? Baştan başlayıp sayıyı okuyacağım. bir milyon diyor. bir milyon. Şimdi yüzlüklerden hiç bahsetmiş mi? Onluklardan bahsetmiş mi? Birliklerden evet bir tane bir demiş. Bu kadar. bir milyon. Geçiyorum. Binlik olması bu binler bölüğü değil mi? Binliklerden hiç bahsetmiş mi? Bin, bir milyon direkt otuz üç demiş. Binliklerden hiç bahsetmemiş. E bahsetmemişse ne diyeceğim? sıfır, sıfır, sıfır. Evet, şimdi ne yapacağım? otuz üç. E şimdi yüzlüklerden bahsetmiş mi yine? Hı hı. Onluklardan bahsetmiş mi? Evet, otuz demiş. on, yirmi, otuz. O zaman üçü buraya yazdım. Yine üç demiş. Birliklerden de üç demiş. Ne oldu şimdi? bir milyon, binliklerden hiç bahsetmemiş, sıfır yazıyorsunuz. otuz üç. Bu kadar. bir milyon otuz üç. Hep üçlü üçlü düşünün. İşiniz çok çok kolaylaşacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.